Herkese merhaba, ben Özge. Bugün Taş Hırsızı'nda aslında başka bir hırsızı konuşacağız. Konumuz ateşi çalıp biz insanlığa hediye eden Prometheus olacak. Hem Prometheus'un hayatına, mitolojideki konumuna göz atacağız, hem de günümüzdeki temsiliyetine bakacağız. Yani ateşten girip fedakarlıktan yol alıp biraz da yapay zekaya varabileceğimiz bir bölüm olacak bu. Özge sen bunları nasıl bir araya getiriyorsun diye soracak olursanız işte tam da burası benim karışık kuru yemiş kişiliğimin sahneye çıktığı yer. yirmi yedi yaşımın son demlerini yaşadığım bu aylarda sosyal bilgiler öğretmenliğinden yazılıma, proje müdürlüğünden pazarlamaya ve en sonunda da buraya, mikrofona uzanan bir yolculuğum oldu. Bu sayede benim için olaylar hep çok katmanlı oluyor. Bölümümüzde de bu özelliği göreceğiz. Hadi bakalım yavaştan bakalım kimmiş bu Prometheus? Prometheus bir titan arkadaşlar. Titan ne diye soracak olursanız Yunan mitolojisine göre Titanlar Olimpos tanrılarından önce dünyayı yöneten bir tanrı ırkıydı. Ama Titanları şöyle hayal etmenizi istiyorum. Devasa boyutlarda ve muazzam güçlü bir ırk, öyle düşünün. İşte Prometheus da bu ırktan geliyor. Prometheus, Iapetos ve Klymene'nin oğlu. Yani Prometheus'un hem babası hem de annesi mitolojinin köklü ve güçlü figürlerinden. Bu ikilinin birleşiminden ise dört tane çocuk doğuyor. Prometheus bu dört kardeşin arasında en akıllı olanıdır. Aynı zamanda çok önemli bir yeteneği de vardır. Zaten bu yeteneği sayesinde bir titan olarak tanrılar arasında yer alıyor. Prometheus geleceği görebiliyor. Aynı zamanda bir kahin arkadaşlar. Duymuşsunuzdur belki Titanlar ve tanrılar birbirini pek sevmez. Bu durumun nedenini Zeus'u anlattığım bir podcast hazırladığımda daha detaylı olarak bahsederim. Ancak burada kısaca bir değineyim. Olimposlu tanrılardan önce dünyayı Titanlar yönetiyor demiştik. Yani Olimpos'ta olduğu gibi Titanların da tepesinde on iki büyük Titan vardı. Bu Titanların başında çocuklarını bile canice yiyen birisi vardı. Bu kişi Kronos, yani Zeus'un babasıydı. Zeus Titanlara karşı müthiş bir savaş başlatmıştı. Prometheus geleceği görme yeteneği sayesinde bu savaşta Olimposlu tanrıların yeneceğini gördü. Kendisi biraz da kurnaz bir yapıya sahip açıkçası. O yüzden kazanacağını bildiği tarafa, yani Zeus'un tarafına geçiyor. Savaş bitince de Zeus onu ödüllendiriyor. Prometheus'un Olimpos macerası da böylece başlamış oluyor. Tabii Prometheus Zeus'un yanına babasının hayrına geçmedi. Zaten babasının hayrına geçseydi Titanların yanında olurdu diye düşünüyorum. Size ilginç bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Tanrılar ölümlüleri yaratma görevini Prometheus ve kardeşi Epimetheus'a vermişler. Epimetheus elindeki güçleri bol keseden diyebileceğimiz bir şekilde dağıtıyor. Hayvanlara çeşitli yetenekler dağıtıyor. Bazı hayvanlara güç, cesaret, çeviklik, zeka, bazısına ise kürkler, tüyler, kanatlar ve pençeler veriyor. Ama sıra insana geldiğinde bir bakıyor elinde hiçbir şey kalmamış. Pişman olup kardeşi Prometheus'a olan biteni anlatıyor.
Prometheus düşünüyor, taşınıyor ve sonunda insanı diğer tüm varlıklardan üstün kılmanın bir yolunu buluyor. Balçıktan ilk insanı kendi elleriyle yoğurarak yaratıyor ve bu canlıyı tanrılara benzetiyor. Ancak tanrılar güçlüdür. İnsanlar ise bilindiği üzere tanrılarla pek boy ölçüşemez. Bunun üzerine Prometheus insanların çaresizliğine dayanamayarak tanrılardan ateşi çalıp insanlığa armağan eder. Bu ateş sadece fiziksel bir ihtiyaç değil, aynı zamanda bilginin, sanatın ve uygarlığın bir sembolü olarak insanın gelişmesinin önünü açıyor. Ancak bu durum Mekone'de yaşanan bir kurban olayıyla değişmeye başlıyor. Kesilen kurbanların nasıl paylaşılacağına bir türlü karar verilemiyor. Bu önemli görevde hakemliği hem insanları korumak hem de Zeus'a bir ders vermek isteyen Prometheus üstleniyor. Prometheus zekice bir plan yapıyor. Kurnaz demiştik zaten kendisine. Kesilen kurbanlardan iki tane yığın oluşturuyor. Birinci yığında bir öküzü keser ve bir tarafa dışı pırıl pırıl yağlarla kaplı, oldukça çekici görünen bir yığın koyar. Ancak bu yığının içinde sadece kemikler vardır. İkinci yığında ise en güzel etleri ve iç organları koyar ve üzerini çirkin görünen bir deriyle kaplar. Zeus tanrılar için bir seçim yapacak ve bu seçim tanrılar ile insanların kurban paylaşımlarını belirleyecek. Yağın çekiciliğine kapılan Zeus dışı güzel görünen yağla kaplı kemik yığınını seçiyor. İçinde sadece kemiklerin olduğunu bilmiyor tabii. Böylece tanrılar kemikleri almak zorunda kalırken insanlar etleri ve bağırsakları alıyor. Prometheus bu kurnazca hilesiyle insanlara yardım etmiş. Ancak Zeus'u da fena halde aldatmış ve küçük düşürmüş. Aldatıldığını anlayan Zeus öfkeden deliye dönüyor. İnsanlığa bir ders vermek için etlerini çiğ çiğ yesinler diye bağırıyor ve onlardan ateşi geri alıyor. Ateşin insanlardan alınması insanlık için çok büyük bir felaket olur. Çünkü ateş sadece yemek pişirmek ya da ısınmak için değil, aynı zamanda medeniyetin, bilginin ve ilerlemenin de bir sembolüdür. Ateşsiz kalan insanlar artık hayvanlar gibi karanlık mağaralarda yaşamak, çiğ et yemek ve medeniyetten uzak kalmak zorunda kalır. Bu kurnaz paylaşım sonucu insanlık için katlanılamaz bir durumdur. Prometheus'un da Zeus tarafından ağır bir şekilde cezalandırılmasına yol açar. Bu olay aynı zamanda Yunanların neden tapınaklarda kurbanların yağlarını ve kemiklerini yakarak tanrılara sunduğunu, etlerini ise kendilerinin yediğini açıklayan mitolojik bir gelenek haline de gelmiştir arkadaşlar. E Zeus kızdı dedik ve tanrılar kızdığında bunun hep bir bedeli olur. Zeus bu isyanı cezalandırmak için Prometheus'u Kafkas dağlarına zincirletti. Onu ölümsüz olduğu halde acı içinde kıvranabileceği bir ceza ile cezalandırdı. Her gün dev bir kartal gönderdi. Bu kartal Prometheus'un canlı canlı karaciğerini yedi. Fakat Prometheus'un bedeni ölümsüzdü. Her gece karaciğeri yeniden oluşuyordu. Ertesi gün kartal tekrar gelip onu parçalıyordu.
Bu acı sonsuz bir döngü halinde sürüyordu. Bu ceza Prometheus'un insanlara duyduğu sevginin ve özgürlüğün bedeliydi. Prometheus'un geleceği görebilen bir titan olduğunu söylemiştim. Bir kehanete göre Zeus'un bir gün bir çocuğu olacak ve o çocuk onu tahtından edecekti. Bu bilgi yalnızca Prometheus'un zihnindeydi. Zeus bu sırrı öğrenmek için onu itirafa zorladı. Ancak Prometheus konuşmadı. Hikayemize Zeus'un ölümlü oğlu Herakles yani Herkül devreye giriyor. Tabi ceza verildikten yıllar sonra maalesef ki. Onun hikayesini de size daha sonraki podcastlerde anlatacağım. Çok ilginç bir karakter o da. Şimdi bu Herkül yani Herakles görevlerinden birini yerine getirirken Kafkas dağlarından geçiyor. Zincire vurulmuş Prometheus'u görünce Zeus'tan da izin alarak dev kartalı okla vurup öldürüyor ve Prometheus'un zincirlerini kırıyor. Prometheus özgürlüğüne kavuştuktan sonra Zeus'a az önceki kehanetin detaylarını söylüyor. Zeus'un tehlikeli bir çocuğu olacak demiştik. Bu tehlikeli çocuk Tetis adlı bir deniz tanrıçasından doğacaktı. Eğer Zeus Tetis ile birlikte olursa oğlu onu tahtından indirecekti. Bunun üzerine Zeus Tetis'i bir ölümlüyle evlendiriyor. Bu evlilikten Aşil doğuyor. Meşhur Truva Savaşı'nın büyük kahramanı. O da anlatılmaya değer başka bir karakter. Belki bir gün anlatırız. Ama ben şu an bu hikayedeki ateşin anlamına da vurgu yapalım istiyorum. Prometheus'un verdiği ateş sayesinde insanlar yemeklerini pişirmeyi, ısınmayı ve aydınlanmayı öğreniyor. Hatta Atinalı çömlekçiler Prometheus'a tapınırmış. Çünkü fırınları için ateşe ihtiyaçları varmış. Her yıl onun için meşale yarışları bile düzenlenirmiş. Bu insanın ateşle insan oluşunun, yani uygarlık yolunda attığı ilk adımın bir göstergesi. Ama ateş sadece bununla mı sınırlı? Elbette hayır. O zamanları hayal edin. İnsanlar için ateş en büyük güçlerden bir tanesiydi. Ateş aslında Yunan mitolojisinde bir şey de temsil ediyordu. Temsil ettiği şey bilginin ta kendisiydi. İnsanlık ateşi keşfettiğinde veya Prometheus'tan aldığında hayatı nasıl değişti? Artık karanlık mağaralarda değil, aydınlık mekanlarda yaşayabiliyorlardı. Pişmiş yiyecekler daha besleyici ve güvenli bir hale geldi. En önemlisi ateşle birlikte alet yapmayı, madenleri işlemeyi ve zanaat geliştirmeyi öğrendiler. Bu sayede toprakları da işleyebildiler. Daha güvenli barınaklar inşa ettiler ve hatta sanat eserleri yarattılar. Yani Prometheus'un armağanı bir bakıma ilk teknoloji paketiydi. Bu ateş insanlığa doğayı dönüştürme ve kendi lehine kullanma becerisini verdi. Her bir kıvılcım bir bilgelik dersi, bir keşif adımıydı. Ateş sadece bir araç değil, aynı zamanda bir düşünme biçimiydi. Karanlıkları aydınlatması gibi zihinleri de aydınlattı, merakı tetikledi ve elbette tüm bunların sonunda sorgulamayı başlattı. Bu yüzden mitolojide ateş sıkça yaratıcılığın, bilimin, uygarlığın ve aydınlanmanın bir sembolü olarak karşımıza çıkar.
İşte tam da bu nedenle bu hikaye sadece sıradan bir anlatıdan ibaret değil. Aynı zamanda insanlığın bilgiye olan kadim tutkusunu ve bu tutkunun uygarlıklar kurma gücünü anlatan evrensel bir ders. Peki günümüz dünyasında bu Prometheus-vari ateş nerede yanıyor? Sürekli kullandığımız yapay zekalarda, devasa veri yığınlarını işleyen algoritmalarda, insanlığın elindeki en karmaşık teknolojilerde. Bence yapay zeka ve teknoloji günümüzün Prometheus ateşleri gibi aslında. Onlar da bize sınırsız potansiyel sunmuyor mu arkadaşlar? Hastalıkları teşhis etmekten yeni malzemeler geliştirmeye, karmaşık problemleri çözmekten gezegenleri keşfetmeye kadar. Tıpkı ateşi çalmak gibi bu yeni teknolojileri geliştirmek ve kullanmak da belirli riskler ve etik sorunlar barındırıyor elbette. Ben mesela yapay zekayı çok kullanırsam beynim körelir diye korkuyorum mesela. Ama unutmayalım ki Prometheus kendi risklerini göze alarak insanlığa iyiliği dokunan, onları özgürleştiren bir adım atmıştı. Siz yine de yapay zekayı çok <laughs> kullanmayın her şey için. Prometheus, otoriteye baş kaldıran, insanlara özgürlük ve bilgi getiren bir figürdü. Bu durum insanların kendi kaderini şekillendirme, bilgiyle güçlenme ve sürekli daha iyi arama arzusunun ta kendisiydi. Ben bu konuyu eşimle de konuştum arkadaşlar ve biz hep şu sonuca vardık. Prometheus o zaman insanlara ateşi verdi. Çünkü ateşte medeniyetlerini kurabildiler. Şu an olsaydı bu ateşin yerini yapay zekalar ve çeşitli teknolojiler alırdı dedik. Çünkü şu anki ihtiyaç çok daha farklı. Bence Prometheus'un ateşi içimizdeki merak ve öğrenme isteği olduğu sürece yanmaya devam edecek. Ve kim bilir, belki de yapay zeka insanlığın bu kadim ateşini yeni bir seviyeye taşıyan bir sonraki adımdır. Ama biz Antik Yunan'daki ateşe geri dönelim. Zeus'un Prometheus'a verdiği ilk cezayı konuşmuştuk. Şimdi gelelim bir diğer cezaya. Gördüğünüz gibi tanrılar <laughs> ceza vermeye doyamıyor. Güzel de ceza vermeyi biliyorlar gerçekten. Bir diğer ceza bence hepimizin daha önce duyduğu bir şey. Pandora'nın kutusu. Zeus insanlara da unutulmaz bir ders vermek istiyor. Amacı o zamana kadar sadece erkeklerden oluşan insanların huzurunu bozmaktı. Bu amaçla Zeus, Hephaistos'a kilden, su ve balçıktan ilk kadını yaratmasını emrediyor. Olimpos'taki tüm tanrıçalar bu kadını en güzel şekilde donatıyorlar. İşte örtüler, çiçekler, altın taçlar vesaire. Her tanrının kusursuz olması için katkıda bulunduğu bu varlığa Pandora adını veriyorlar. Pandora, tanrılar armağanı demek arkadaşlar. Gayet de uygun bir isim vermişler. Bu tanrı armağanının her kızımızın bileğinde olması da hoşuma gitti şimdi. Bu podcast'ten kaç reklamlık konu çıkardı <laughs> acaba? Neyse. Zeus, Pandora'yı Prometheus'un kardeşi Epimetheus'a armağan ediyor. Epimetheus sonradan düşünen birisiydi. Zaten adının anlamına bakınca da sonradan düşünen yazıyor. Gerçekten girip bakabilirsiniz.
Epimetheus'un abisi Prometheus, Zeus'tan gelecek hiçbir hediyeyi kabul etmemesi konusunda onu defalarca uyarmıştı. Çünkü Prometheus biliyordu ki Zeus'un armağanları genelde bir tuzak barındırırdı. Ancak Epimetheus, Pandora'nın güzelliğine ve cazibesine kapılarak abisinin uyarılarını dinlemiyor ve Pandora ile evleniyor. Zeus, Pandora'ya kapalı bir kutu veriyor ve ona kesinlikle açmamasını tembihliyor. Bu kutunun içi yaşlılık, hastalık, savaş, ölüm, hırs, kıskançlık gibi tüm kötülüklerle ve ızdıraplarla doluydu. Ne yazık ki Pandora merakına yenik düşüyor ve kutuyu açıyor. İçine hapsedilmiş olan tüm kötülükler anında dışarı fışkırıyor ve evrene yayılıyor. Dünya bir anda huzursuzluk ve acılarla doluyor. Pandora hatasını anladığı anda hızla kutunun kapağını kapatıyor. Bir bakıyor ki kutunun içinde tek bir şey kalmış. Umut. Burada umut hem iyi hem de kötü bir şey olarak yorumlanıyor. Ama ben ülkemizin içinde bulunduğu durum sebebiyle iyi tarafını anlatmak istiyorum. Tanrılar kötülüklerini saldı ama insanların dayanabileceği bir güç de vardı. Umut. Yani insanlık artık acı çekecek ama yıkılmayacak. Çünkü umudu var. Bu yorumda umut bir hediye gibi görünür. Canım atamızın da bir sözü vardır. Umutsuz durumlar yoktur. Umutsuz insanlar vardır. Ben hiçbir zaman umudumu yitirmedim. Ben bu sözü ne zaman daralsam içimden tekrar ederim. Bana hep çok iyi gelir. Şimdi mitolojiye geri dönerken her hikayenin farklı kültürlerde değişik versiyonları olduğunu görebiliyoruz. Prometheus'un insanlığa bilgi ve ateşi getirme hikayesi aslında sadece Yunan mitolojisine özgü değildi. Dünyanın dört bir yanında ve farklı coğrafyalarda benzer temalara sahip figürler görüyoruz. Gelin birkaçına yakından bakalım. Bereketli Hilal'in kalbi Mezopotamya'da Enki adında çok güçlü bir tanrı vardı. Enki, Sümer ve Akatların bilgelik ve zanaat tanrısıydı. Tıpkı Prometheus gibi insanlığın bilgi ve ilham kaynağıydı. Örneğin Enki ve Dünya Düzeni adlı bir şiirde Enki'nin insanlara bilgi ve sanatı öğrettiği anlatılıyor. O sadece suyu ve tarımı düzenlemekle kalmamış. Aynı zamanda insanlara sanatı, hukuk kurallarını ve medeniyetin inceliklerini de öğretmiş. Şimdi de yavaştan bizim mitolojimize gelelim. Mitolojimizde, yani Türk, Altay ve Tatar mitolojilerinde bir Odana vardır. Odana ateşin tanrıçasıdır. O, ocağı ve içindeki yanan ateşi korur. Kırmızı giysileri, dalgalanan ipek kaftanı ve kızıl saçlarıyla ateşi simgeler. İnsanlara ışık, ısınma ve bilgelik sunan Odana her ocağa koruyucu bir ruh olarak gönderilir. Yeryüzündeki ilk ocağın Ülgen'in kızları tarafından yakılıp Odana'ya emanet edildiği anlatılır. Hindistan'a bakacak olursak burada da Agni adında bir ateş tanrısı var.
Agni sadece fiziksel ateşi temsil etmez. Aynı zamanda ilahi bilgeliğin ve aydınlanmanın da bir sembolüdür. Ritüellerin ve ibadetlerin merkezinde yer alan Agni, tanrılarla insanlar arasında bir köprü oluyor arkadaşlar. Agni insanlara ateş getirmiş. Anlattıkça ne kadar ortak yönleri olduğunu görüyorsunuz değil mi Prometheus'la? Son olarak Kızılderililere de bakacak olursak burada karşımıza Coyote çıkıyor. Coyote genellikle hilebaz veya kurnazlık tanrısı olarak betimleniyor. Tıpkı Prometheus gibi Coyote da insanlığın soğukta ve karanlıkta yaşadığını görünce onlara acımıştır. Güneşin bir parçasını yani ateşi onu koruyan varlıklardan çalarak insanlara getirir. Prometheus ve Coyote yöntemleri ve bedelleri farklı olsa da insanlığın acılarını dindirmek için ateşi elde ediyorlar ve bu uğurda fedakarlık yapıyorlar. Bu figürlerin her biri farklı coğrafyalarda ve kültürlerde olsalar da insanlığa bilgi, aydınlanma ve ilerleme getiren bir kıvılcım taşıyor. Onlar medeniyeti ve gelişimi sembolize ediyordu arkadaşlar. İşte Prometheus'un içimizde yanan ateşin hikayesi böyleydi. Onun getirdiği kıvılcım insanlığın sadece ısınmasını değil, aynı zamanda düşünmesini, yaratmasını ve ilerlemesini de sağladı. Bu ateş bugün de bilimde, teknolojide, sanatta yani her alanda yanmaya devam ediyor. Unutmayın, her birimizin içinde bir Prometheus kıvılcımı var. Onu besleyin, aydınlatın ve geleceği şekillendirmek için kullanın. Ben Özge, Taş Hırsızı'nı dinlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz takip etmeyi unutmayın. Instagram'a da beklerim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın.